Stil testi vakti, 7 tane stil var. Siz hangisiniz? Şimdi onu buluyor olacağız. Anlatmaya başlıyorum. Şimdi stil testi iki parçadan oluşuyor. Stil testi 1 ile stil testi 2'nin soruları farklı. Şimdi ilk birincisinde daha böyle karakter özellikleri soracağım. Bakıyorum şimdi teste. Neşeli misiniz? Romantik, heyecan meraklısı, özgür ruhlu, özgüvenli, güvenilir, sadık. Bunun gibi birçok kişisel karakter özellikleri var. Bunların içinden size uyduğunu düşündüğünüz bütün karakter özelliklerini işaretleyeceksiniz. Diyelim ki A grubundan 3 karakter özelliği sizi temsil ediyor. A3 deftere. B grubundan 5 tanesi ediyor. B5 deftere. Bunun gibi A, B, C, D, E, F, G 7 tane var. A'dan G'ye tüm gördüğünüz karakter özelliklerinden hangisi sizi temsil ediyorsa A'da kaç tane, B'de kaç tane, bunu tek tek işaretliyorsunuz. Peki o zaman stil 1 cepte. Gelsin sıra stil 2'ye. Stil 2'deki sorular daha farklı. Burada giyim zevkinizi soruyorum. Yani mesela hangi renkleri giymeyi seviyorsunuz? A. Toprak renkleri, B. Nötr renkler, C. Tek renk giymeyi severim, D. Uçuk ve pastel renkleri seviyorum, E. Cesaret isteyen desenler benim işim, F. Parlak, neon, desen hepsini seviyorum. G'ye geldiğinde de daha kontrast renklerden hoşlanıyorum. Beyaz, siyah gibi. Bunlardan hangileri size uyuyorsa, mesela olabilir. Ofise gidiyorsunuzdur, hafta içi daha formal renkler giyiyorsunuzdur. Ama hafta sonu geldiğinde bir anda renkli ve desenli giymeye başlıyorsunuzdur. O yüzden her ikisini de işaretlemeniz gerekiyor. Böyle böyle sorularda ilerleyeceksiniz. Diyelim ki bütün sorularda 4 tane D işaretlemişsiniz, 5 tane A işaretlemişsiniz, 7 tane G işaretlemişsiniz. Bunları da defterinize not almış olmanız lazım. Stil testi 1 ve stil testi 2'deki 7'şer soruyu arka arkaya slaytlarda gösteriyor olacağım. Tabii ki hızlı geçecek. O yüzden her soruda durdura basın, okuyun iyi, istediğiniz kadar seçeneği işaretleyin. Peki o zaman tutmayayım. Kağıtlar, kalemler alınsın ve test başlasın.
Sıra geldi stil testi 1 ile stil testi 2'yi toplamaya. Topladığınızda kaç tane A var, kaç tane B var, kaç tane C, G'ye kadar gidiyor. Bunları alt alta topluyorsunuz. Elinizde A'dan G'ye için 7 tane toplam olması lazım. Bu toplamlara bakıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki E çok yüksek, F çok yüksek ama A, B yerlerde sürünüyor. Olabilir. Ya da G zirve yapmış, gerisi normal sıradan birbirlerine çok yakın düşük rakamlar. A, B, C aynı puan almış. Bunun hepsi olabilir. Bazen tek stile yığılırız, bazen 1, 2, 3 tanesini. Bütün hepsi okey. Hangi harfe denk geliyorsa her harfin ait olduğu bir stil var. Mesela A stili sportif stil, B stili daha klasik, daha geleneksel bir stil. C'ye geldiğimizde elegant dediğimiz stil işte bu. D ise daha feminen tarza sahip olanlar, E ise daha cazibeli giyinmeyi sevenler, F en yaratıcılar, G ise trendleri takip eden. Sizlere genel A'dan G'ye 7 stil tipinin nasıl giyinmeyi sevdiğini de ayrı videolarda açıklıyor olacağım. Hepinizin ne çıktığını çok merak ediyorum. Yorumlara yazmaya ne dersiniz? Oradan görelim birbirimizin ne çıkmışız. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.